Sarı nokta hastalığında görmeyi artırmak mümkün mü? Sarı nokta hastalarında görmeyi iki türlü artırabiliriz. Bir, özel gözlük sistemleri sayesinde. Bunlar görmeyi kolaylaştıran, görüntüyü büyüten ve yaklaştıran optik sistemler. Bu özel gözlükler sayesinde hastaların daha rahat televizyon izleyebilmeleri, daha rahat bir şeyler okuyabilmeleri mümkün olabilmektedir. Özel bir seansta gözlere bu gözlükler denenir ve hastamızın bundan fayda gördüğüne kanaat getirirsek bu gözlükler reçete edilebilir. İkinci yöntem ise ameliyatla ulaştığımız bir yöntem. Buna makrovizyon adı veriliyor. Gözün içerisine özel mercekler yerleştiriyoruz. Bu yerleştirdiğimiz mercekler sayesinde hastalar görüntüleri daha büyümüş ve yakınlaşmış olarak hissediyorlar ve uzak görmeleri, yakın görmeleri artıyor. Makrovizyon sayesinde de hastalar daha rahat bir görmeye kavuşabiliyorlar sarı nokta hastalıkları olmasına rağmen.